İlk defa auramızı sizinle birlikte takıyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Komutan Lugar. Efendim canım. Bir cisim yaklaşıyor.
Kimsin sen?
Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben bugün çok mutluyum. Ben sizden gizli, şuraya bir yere fotoğrafını da koyacağım hatta. Sizden gizli ben aura toplamaya başlamıştım. Çünkü sizden gizli dediğim şöyle. Ben eğer belli etseydim videolarda piyasasını yükselteceklerdi, yapamayacaktım. Arkadaşlar ben bugün aura aldım. 250 level aura aldım. 2500 won'a. Ya ben şu an çok heyecanlıyım, öyle böyle değil. Ben size hem ticaret videosuyla hem de aurayı aldığım videoyla baş başa bırakayım. Hayırlı ve uğurlu olsun bize. Emperor Loncası'ndaki bütün arkadaşlarıma hepsine teşekkür ediyorum. Destekleri çok büyük. Onlar işini gücünü bıraktı. 24 saat bana aura kasıyorlardı. Ve piyasanın çok çok altına bana teslim ediyorlardı. Şimdi ben sizi videoyla baş başa bırakayım. Hem ticaret videosu hem de aurayı aldığım kısmı göstereceğim. Ya ben çok mutluyum yani, gerçekten çok mutluyum. Emeğimizle bir şeyler yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Ben sizi ticaret videosuyla baş başa bırakayım. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar şimdi 35 won'a toplu itemler alıyorum. Hani en fazla bize bırakacağı 6 won. 6 won diye hesapladım ben. Hani belki zorlarsak 6.5 won bırakır. Burada da bir tane karanlık tası vardı. Şimdi bakayım efsunlarına. 20 şeytan. Değişmelik, değişmelik. Düz. 8, 7. Tamam. Tamam. Hayrını görün. Doğrudur. Şimdi arkadaşlar şunu zaten depo için aldım. Yoktu bende. Şöyle 15 şimşekli tek efsun bir tane şaman kaskı aldım. Tahta ayakkabı aldım tek efsun 2000 EP. 2000 EP 8 bayılma bir altın bezeli aldım. Artı 8 bir dakika. Artı 8 zümrüt küpe aldım. Sadece 20 şeytanı var. Şöyle değişmelik bir tane aslan ağzı aldım. <clears throat> Değişmelik yine bir tane buz tasım aldım artı 0. Artı 1 25 karanlıklı bir karanlık tasım. Bir de 1000 EP 10 kritik bir tane ateş ayakkabısı aldık. Bir de demin kayıt dışında 5 ona şunu aldım. Bunu da 5.50'ye falan satarız. Onun dışında başka bir şey var mı? Yok. Tamam. Selamlar olsun. Ben bir şey olursa açacağım kaydı. Arkadaşlar iki parçayı tam alıyorum. 18 becerili 712 yansıtılmış dolunay. Bir de şöyle değişik bir VS'lik zırh alıyorum ölümcül. 11 van'ı alıyorum. Satışımız da 14 van olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Hayrını görün. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar totalde 4 parça item alıyorum. 20 won'a. Hayırlı olsun. Burayı da satışımız şimdi göstereceğim aldıklarımı. Artemis arkadaşımızdan alayım. Aleykümselam diyelim bu arkadaşa. Hayrını gör. Güle güle harca. Arkadaş zarar etmiş. Bir yandan da üzüldüm. Kumara girmeyin diye her videoda söylüyorum size ama. Arkadaşlar artı 8 okyanus ayakkabısı aldım. 1500 IP 10 kritik. Bunun satışımız 18 bandında olacak. Bunun bir tane de böyle değişmelik değişik bir yakut küpe geldi. Bunun da satışımız 3.5 won olacak. Toplamda 21.5 won burası. Artık bu zehri basar mıyım? Böyle mi satarım? Artı 4 elementi de hazır. 37 ortalama 6 güç 7 efsun. Bunu böyle mi satarım? Nasıl yaparım bilmiyorum. Bir tane de demirci aldık. Hani şuradan total karımız hani ben 7 won diye düşünüyorum. Hayırlı olsun. Arkadaşlar bir ay önce 255 veya 245 won'a aldığım Dolunay'ı satıyorum. 57 ortalama. Bir daha bulunmayacak bir item. Neye veriyoruz şimdi? 105 tane ay taşı, 5 tane büyük bedensel sandığı, 2 tane buz tılsımı, bir tane büyülü metal ve 30 won'a. Benim üstümde yer var mı? 3, 7, 8, 9. Tam da boşluğumuz var. Hayırlı uğurlu olsun. Valla bugün yarın kaldırmayı düşünüyordum. Güle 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 kullanın. Hayrını görün. Şimdi 255 won'a aldık burayı. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Asıl soru bu. Arkadaş kabul etsin. Şimdi 5 tane BBS aldık. Tanesi şu an 13 won'dan havada gidiyor. 65 won. 30 won'da nakit aldık, 95 won. Metal 4 won fix zaten, 2 tane buz tılsımı da 5 won, 104 won. Buraya kadar okeyiz. Ben minimum fiyat hesaplıyorum ay taşını. Yani şu an 185 M, ben 175'ten sayacağım. Hani 105 tanesi de ne yapıyor? Hemen onun da hesabını çıkarayım. 175 M'den çarpı 105 dediğim zaman 18 183 won ediyor. Değil mi? Aynen. 183 won. Ama biz bunları minimalden satmayacağız tabii ki. Yani minimalden satmış bile olsak 35-37 wonluk gibi bir kar ettik. Bunları da satmamız çok rahat olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar demin Richard Rich PM attı. Abi çok acil 200 hep lazım. Bana bunları verdi. Ben de aldım. Yani 210'a aman 210 5 10'a yok. Ki 8 10'a aldım. Zaten 9 10 burası. Bunlar da hediye etmiş gibi bir şey oldu. İyi güzel oldu ya. Çeşitlilik oldu bizde. <laughs> Arkadaşlar iki parça zırh alıyorum. 14 won'a anlaştık. Artı 9 keşiş mavi plaka 9 yansıtılmış. Ateşli ateşli bir şey. Bir tane de artı 6 mavi plaka yansıtılmış. 15 şimşekli 1000 IP'li bir tane ölümcül. Bunu satışımız şu keşiş 16 won olacak. Bu da 3 won. Yani 3 won diye düşünüyorum. 19. Buradan da temiz 5 wonluk bir karımız oldu. Hayırlı olsun. Selamlar herkese.
Şimdi çarımıza girdik. Şu topladığım itemleri bir kasa çarına aktarayım ben. Nerede kasa? Heh. Demin aldığım itemleri falan aktarayım. Pazara gidecek bunların hepsi. Şu 200 düzeni de alalım. Başka bir şey var mı burada? Yok. Şu altın kolyeyi alalım. Şu ay taşlarını ufaktan pazara atmaya başlayayım ben. Bakayım ne kadarlık satışımız var. 30 onluk satış yapmış. Tamamdır. Bunu da üstümüze alalım. Şimdi ben bir yan çara gireyim. Bakalım o ne durumda. Şamanımıza girelim. Evet. 151,5 wonluk satış yapmış. Çok güzel. Bunu da üstümüze alalım. Şöyle kasamıza aktaralım şöyle. 151, 151 falan yazalım. Şimdi ben buraya ne atacağım? Şu keşişi atmak istiyorum. Şunu atacağım. Bir de ay taşlarını atacağım. Kafi. Ay taşlarını da pazar onlu onlu böleyim. Öncelikle kaç tane boşluğumuz var? Fazla boşluğumuz yok. Şunlardan çıkar biraz. Granayı şöyle alalım. Şunları bir won karlı atayım pazara. Bunlar artık gitsin. Yani pazar açılsın istiyorum biraz. Şöyle düzeltelim birazcık. Şunu da aldığımız fiyattan bir won üstüne koyalım. Şunu da aynı şekilde, bunu da 18'e almıştık. Yani artık bu ninja itemlerini görmek istemiyorum. Şunu demin iki zırhı kaç aldım ben? 14'e aldım değil mi? Aynen 14'e aldım. Bunu 16'ya atacağım. Şunu da 4'e atayım. Bakayım burada boşluk var mı? Var bir tane. Şuradan hatta şunu çıkarayım. Şunu şuraya alayım. 1, 2, 3, 4, 6 tane boşluğumuz var. Ben ay taşlarıyla doldurayım. Bir şey olursa açacağım kaydı. Arkadaşlar 5 tane BBS'yi 14'er won'dan veriyorum. Dün takasta alırken 12 won'dan hesaplamıştım. 70 won da böyle geldi. Şimdi kaldı ay taşlarını satmak. Ayranı görün. Tamamdır. Hey! Bir aydır 6-7'ye yatırıyorum normal eklemeyle. Daha yeni eklendi. Gele gele bu geldi. Ulan bari 20-30 STR patlasaydı. Neyse böyle de satılır herhalde bu ya. Bakalım dursun şimdilik. Arkadaşlar şimdi bir tane elmas alıyorum. Artı 6 beceri hasarı. Beceri hasarını karşı koyma. Büyü savunması 610'a alıyorum. Biz bunu 710'a satarız. Hayırlı uğurlu olsun.
Çit beç büyü savunması. Aynen. Hayrını gör. Biz bunu 710'a atarız pazarımıza. Arkadaşlar şimdi artık 4. pazarımı açıyorum. Aa, ben şey açmayı unuttum. Offline pazar açmayı unuttum. Şimdi burada 12 saat var. Burada 2 günlükler var. Arka sayfada burada 4 günlükleri bir alalım. Ben pazarı açayım, geliyorum hemen. Arkadaşlar şimdi daha çok itemler koyacağım. Öncelikle ilk turda bir şeyi açalım buraya. Pazarımızı açalım. Fazla ağır item koyamıyorum. Şöyle açtık pazarımızı. 4. pazarımızı hayırlı uğurlu olsun. 710, 210 falan filan. Ben şimdi biraz daha item bakayım yan çarda. Bakalım ne atabiliriz. Ona göre geleceğim şimdi. Arkadaşlar şimdi pazarımı çıtadan kurdum. Daha başka item atamıyorum galiba. Öyle düşünüyorum. Şöyle fazlalıklar falan attım pazara. Bunlar güzel güzel satılır yarın. Bakalım yanlış bir şeyimiz var mı? 1.75, 8, 4, 5, 19, 710. Bu satılırsa 110 karımız olacak buradan temiz. Ki satılacak yani hafta sonu satılır. Şöyle pazarımızı açalım. Ben şunu depoya atayım. Ondan sonra çıkalım çarımızdan. O acayip kastı ya. 3 klient açık. Ben şimdilik çıkayım. Gece saat 3 oldu artık. Ya sabah sabah yani param da yoktu aslında. Hani kasalardan toplamam gerekiyordu alabilmek için. Arkadaş kusursuz elmas satıyordu. 825 10 dedi. Net gereksiz fiyat. Ya dedim ben artı altısını pazara attım. 700'e. Dedi dur alayım o zaman dedi. Ya böyle var ya kuru sıkı konuşanlardan nefret ediyorum. Ya almayacaksın, neye uğraştırıyorsun bizi? Tribe sokuyorsun sabah sabah. Arkadaşlar dizi izlerken birkaç parçayı tam topladım. Bir tane cennet küpe buldum 20 eşyalı. 11 10'a koymuş. Biz de bunu 14 10'a atarız pazarımıza. Küçük çarımızı alıyorum bunları hep. Yani şunları falan artı 7'leri falan hep ona topladım. Şu kalkanı falan. İnanmayacaksınız ama şunu çok enteresan bir şekilde artı 9 siyah bıçak düz artı 3 buz ekli 1 won'a çektim. Bunları da 10 RM'den çektim artı 7'ler. Bunlar 40 RM'den gider. Şunu da 2 won'a çektim. Çift bağışlık. Başka hiçbir şey yok. Ben biraz da item bakayım. Yandan da dizimi izleyeyim. Arkadaşlar selamlar. Bir tane aura alıyorum. Yani ağlayacağım şu an mutluluktan. Arkadaşlar totalde şu itemlerin hepsini zaten aldığım fiyatları hatırlıyorsunuz. Bu tasımı da demin aldım. Şunları toplamda sağ olsun eksik olmasın bizi kırmadı. Ben 1600 dedim. Yok ben 1500 sayarım dedi. Zaten hepsi de elit itemler. Ben şöyle üstünden geçeyim. Hani çerçöp hiçbir item yok.
Hepsini sağ olsun yardımcı oldu bana. 250 level aura alıyorum. 1510'a saydı şurayı. Ve 1000 won'u da 6 ay sonra vereceğim. Dedim abi elimde çok item var, satılması uzun sürer ve ben satıldığı gibi sana verirsem ticaret döndüremem. Tamam dedi, 6 ay sonra <clears throat> 9. ayın 15'i gibi ona teslim edeceğim. Hayırlı uğurlu olsun. Kendisine de çok teşekkür ediyorum. Yani 250 level aura şu an elim ayağım titriyor benim. Hayırlı uğurlu olsun. Kabule bastım artık. Hayırlı uğurlu olsun. Yani ben şu an çok keyifliyim. Abimize de 6 ay sonra 9. ayın 15'i gibi sözleştik. 1000 won'unu teslim edeceğim. Teşekkür ediyorum kendisine. Abi bende de item. Ben de abi hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyorum ve ben şu an gerçekten mutluluktan uçacağım. Arkadaşlar selamlar. Şimdi ilk defa sizinle birlikte auramı takıyorum. Şöyle efektleri mefektleri hepsini açayım. Şunu şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Yok pardon ya şu an çok heyecanlıyım, özür dilerim. Tüm hedefler için gölge. Doğru oldu değil mi? Şöyle. İlk defa auramızı sizinle birlikte takıyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Abi şuna bakar mısın? Hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Ben şu an çok şeyim yani kelimelerimi seçemiyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Güle güle kullanalım inşallah. Çok emek verdik. 1.5 senedir siz videolarımı izliyorsunuz. Ne kadar emeklerle neler alıp satarak yaptığımızı gördünüz. Hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar.
Bir ejderha gibi bir şey gördüm, bir malumatınız olsun.
Ejderha gibi.
Ejderha ondan sonra aynı insanoğluna benzer ejderha gördüm ondan sonra. Gazeteciler de şu anda buradalar, ondan sonra yanımdalar. Hayvan ondan sonra ejderhaya benzer elleri var, kulakları var. Malumatınız olsun diye gazeteciler bilgi. Yıllardır ben dağda gezdim.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz buraya kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.